Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar diliyorum. Borsa artıyor tamam ama halka arzlarımız ne durumda? Mevcut halka arzlarımızın durumuna sizlerle beraber bakmak istiyorum. BESTE ve NETCD halka arzlarına durum ne? Akan halka arzına baktığımızda ise arkadaşlar tekrardan tavan tavan serisi başlayacak mı gibi konulara bu videomuzda tek tek değineceğiz. Siz de halka arz içerikleri istiyorsanız, halka arzlara giriyorsanız, mevcut halka arzların durumunu merak ediyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hem mevcut halka arzlarımız olsun hem de yeni gelecek mesela Ataturizm halka arzımız olsun. Siz abone oldukça, beğeni attıkça bu kanalda videolarını çekmeye devam edeceğim. Sizden ricam beğenmeniz, abone olup bildirimleri açmanız ve videoyu sonuna kadar izlemeniz. Çok uzatmadan hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Öncelikle Ataturizm halka arzı hakkında ufaktan konuşup başlamak istiyorum. Cuma günü son talep toplama günü saat 5'te, biliyorsunuz ki çoğu bankadan katılım olmayacağı için az bir katılım olacaktır. Yaklaşık bence bu halka arzımızda 2500-1800 TL arası bir dağıtım olacak. Ve bu halka arzımız baştaki konulardan bir tanesi aslında Tera'nın halka arzlarından bir tanesi. Şirket Tera'ya ait olmasa bile Tera Yatırım Menkul Değerler bu şirketi halka arz ediyor. Ki geçmişe baktığımızda tam arkadaşlar bir yıl öncesine geliyoruz. Bir yıl önce 11 Şubat ve 6 Şubat tarihlerinde Tera iki tane şirket halka arz etmişti. İkisi de çok mu iyi şirketlerdi? Hayır, ikisi de gayet normal şirketlerdi. Ama iki şirkette de efsanevi artışlar gördük. İki şirkette de 10 kata varan artışlar gördük. Destek Factoring'e baktığımızda zaten şu anlık 19 katlık bir artış var mevcut fiyatta. Bu Tera halka arzında 19 katlık bir getiri bir yıl içinde elde etmişiz. Çok mu iyi bir şirket? Asla ve asla değil. Gayet pahalı. Yani dediğim gibi şu an Borsa İstanbul'un en pahalı, en ederinde olmayan şirketlerinden bir tanesi. Ama 19 kat arttı. Neden arttı? Değineceğiz. Bunun dışında bir diğer şirketimiz ise Vişne Madencilik. Bu %150 artmış diye soracaksan da hayır. Vişne Madencilik Borsa İstanbul'un en sert düşen şirketi ama halka arz olduktan sonra halka arz fiyatına baktığımızda şirketimizin 37,5 TL idi. Şirketimiz 800 TL civarlarına kadar çıktı. 23 kata varan getiriyi sadece 6 ay içerisinde 23 katlık bir artış yaptı. 6 ayda 23 katlık bir artış ki 2025 yılında borsanın artmadığını, endeksin artmadığını hepimiz biliyoruzdur herhalde. Yani bu tarihlerde endeksimiz 9800'den ne olmuş? 10.800'e gelmiş. %10 artmış. Nerede 20 kat? Nerede arkadaşlar %10 artış? 1.1 kat artış. 200 kat endeksi katlamış bir şirketten bahsediyoruz. Çok mu iyi bir şirketti Vişne Madencilik? Asla ve asla hayır. Çok iyi bir şirket falan değildi. Hala da çok iyi bir şirket sayılmaz. Bir tahta şirketiydi. Hala da tahtacılıkta kullanılan bir durumu var. Hisse farklı, şirket farklı ama ikisi de çok iyi şirketler değil. Ama ikisi de tahtacıların çok kullandığı şirketlerden biriydi.
Peki sorunuz şimdi gelecek. Ataturizm halka arzında böyle bir artış gelecek mi? Öncelikle diğer iki halka arzımız gibi kesinlikle çok iyi finansallara sahip olduğunu falan düşünmüyorum. Yine diğer halka arzlarda olduğu gibi pahalıya halka arz olan böyle çok çok iyi olmayan bir şirket konumunda. Ama Destek Factoring ve Vişne Madencilik de çok çok iyi şirketler değildi. Buradan kesinlikle bu şirketleri övüyorsun tarzı bir yorum çıkaramazsınız arkadaşlar. Yani öyle bir yorum çıkarmaya çalışırsanız boş yere uğraşmayın ki o zaman zaten bu iki halka arzda kimse girmemişti. Biri 228 bin, birine 125 bin katılım olmuştu. Neredeyse kimse bu şirketleri almamıştı ama çok büyük paralar kazanıldı sonrasında. Bu şirketlerde olduğu gibi bu hissemizde de çok para kazanabilir miyiz? Nasıl anlayacağız? Anlatayım. Arkadaşlar bu şirketin sahibi Tera değil. Ama bizim anlayacağımız şey tahtacısı Tera mı olacak? Burada Vişne Madencilik 4 tavandan sonra tavan bozup 2 gün tavan bozup sonra yükselişine devam etmişti. Bu hissemizde de tavan bozduktan sonra dediğim gibi çok sert bir tavan serisi beklemiyorum ilk başta. Erken tavan bozmasını bekliyorum. 3-4 tavan veya 5 tavandan sonra tavan bozma ihtimaliyle karşı karşıya Akonun'da olduğu gibi yüksek piyasa değeri olduğu için tavan bozduktan sonra şirketimizde Tera alışı oluyorsa yüksek ihtimal güçlü bir tavan serisiyle güçlü bir yükselişle karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü şirketimize baktığımızda tabii yatırım tavsiyesi değildir. O günü geldiğinde tek tek inceleyeceğim bunları her gün sizlere. Açıklama kısmındaki linkten Telegram kanalıma gelmeyi unutmayın. Orada her gün paylaşacağım durumu ne. Baktığımızda şirketimiz 9 milyar piyasa değerine sahip. Yani Tera şirketleriyle kıyasladığımızda Tera bu şirketi çok rahat bir şekilde tavan tavan götürür. Tavan bozduktan sonra Tera alıyor mu almıyor mu bakacağız. Buna göre biz de hamlelerimizi yapacağız. Büyük bir rally geliyor mu yoksa dediğim gibi balon bir şirket mi inceleme fırsatı bulacağız. Anlattığımı varsayıyorum. Şimdi diğer halka arzlarımıza geldiğimizde BESTE halka arzıyla devam edelim. Yarın tavan bozması için bir sinyal yok. Hadi tavan bozdu tekrar tavana gider. Normalde 6 gün boyunca gelecek hafta cuma gününe kadar BESTE halka arzımızın tavan serisinin devam etmesi lazım. Daha ikinci tavandayız. Şirketimizin 8 tavan görmesi mevcut verilerle lazım. Gelecek hafta cuma günü yüksek ihtimal tavan bozacak ve tekrar tavana oturacaktır. Yani yarın tavan bozsa bile tekrar tavana oturur. Orada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi dedik. Tavan bozacağını da düşünmüyorum. Bu şirketimizde hala 6 tavanlık sinyal var. Ki daha da fazlası da var aslında. Daha da fazla tavan gitmesi lazım. Daha önceki halka arzlar daha da çok tavan gitti. Ya buna en yakın halka arz ZGO halka arzı %262 gitti ZGO halka arzı. Yani dediğim gibi en yakın halka arzdan bahsediyoruz. Piyasa değeri anlamında, büyüklük anlamında o muazzam artış yaptı. Biz şimdilik 8 tavan diyelim. Cuma gününe kadar tavan gitmesi lazım diyelim. Yine her gün elimden geldiğince canlı yayınlarda olsun, ekstra içeriklerle olsun size bu halka arzları anlatmaya devam edeceğim. Dediğim gibi bunlar için abone olmanız çok ama çok değerli. 5 halka arzında 8 tavan dedikten sonra, 5 halka arzı anlattıktan sonra asıl sorun Netcat halka arzında bence. Tavan serisi devam ediyor ama yavaş yavaş bozulmalar başladı.
Cuma günü bu şirketin tavan bozma ihtimali söz konusu. Ki her cuma genelde bir şirketimiz tavan bozar. Adettendir, tavan bozdurulur. Ama genelde cuma günleri tavan bozduktan sonra özellikle Netcat halka arzı daha aşırı pahalı bir konumda değil. Yani diyeceksin ki 3 ay mühendislik tavan bozmadı mı? Netcad'de 3 ay mühendislik kadar arttı. 1. Netcad ne 3 ay mühendislik kadar pahalı değil. Yani baktığımızda verilere 3 ayda 119 FK 7 PDDD var. Ki yükseldikten sonra düşmesine rağmen 41'den %20 geri çekilmesine rağmen Netcad'de ise ne FK oranımız ne PDDD oranımız hala çok yüksek değil. Yani yarın tavan bozma ihtimali kuvvetli, cuma günü tavan bozma ihtimali kuvvetli ama sonrasında tekrardan tavana gitmesi ve çarşamba gününe kadar, yani gelecek hafta çarşamba gününe kadar Netcat halka arzımızda tavan serisinin devam etmesini bekliyoruz. Dediğim gibi erkenden bir tavan bozuşu olursa, tahminimiz doğru çıkmazsa veriyi güncelleriz ama şu anlık tavan serisinin mevcut bilanço gücü, mevcut yani en azından halka arza göre ucuz olması, yani şirketlere göre ucuz sayılmaz. Borsa İstanbul'un geneline göre ucuz sayılmaz ama bir halka arza göre ucuz olması dediğim gibi cuma günü dahil toplamda 4 tavana daha şirketimizde sinyal verildiğini düşünüyorum. 4 tavandan önce kalıcı tavan bozmaması lazım. Peki tavan bozduktan sonra yükselip yükselmeyeceğini nasıl anlayacağız? Kalıcı tavan bozduktan sonra orada diğer halka arzlarımıza baktığımız gibi Bank of alıyor mu almayacak mı ona bakacağız. Nasıl ZGO'yu Bank of yükselttiyse, Formülü, Mevsu'yu, Arfbio'yu, Zerge'yi Bank of yükselttiyse bu şirketimizde de tavan bozduktan sonra Bank of girişi varsa, yani çarşamba günü kalıcı tavan bozsa bile, tavan olmadan günü kapatsak bile sonrasında Bank of alışları gelirse burada yükselişler devam eder. Dediğim gibi bu Bank of verilerini de hem Telegram'da hem YouTube'da sizlere vereceğim. Bunun için devam edelim. Akan'ın halka arzında tavan bozduk ki dün tavan bozmuştuk. Bugün eksi 4'teyiz. Yükseliş gelecek mi? Bugün hatta Akan'la ilgili bir video yapmıştım. 30'lara kadar geri çekilebileceği hakkında sizleri uyarmıştım bu videoda. Öğle saatlerinde de konuştuk. Baktığımızda 30 TL civarına kadar gerçekten geri çekildi. Hatta 29.86'lara değdi ama daha fazla normal şartlarda bu hissenin düşmemesi lazım. Peki yükseliş gelir mi diye sorarsan yavaş yavaş endeks bazlı yükselebilir. Gerçekten sert bir tavan serisi için, gerçekten sert bir yükseliş için gereken şey ise çok basit. Yarın Bank of America alışı gelirse şirketimizde 3 tavana kadar daha artış görme ihtimalimiz var. Bu şirketin bundan sonra yükselip yükselmeyeceğini belirleyecek şey Bank of America'nın bu şirketi alıp almayacağı olacak. Bank of America yarın veya pazartesi günü birinci alıcı konumunda bu şirkete geçerse 3 tavana kadar daha yükseliş görme ihtimalimiz söz konusu. Yine 3 ay mühendislik tarafında zaten geri çekilmeyi bekliyorduk, şaşırmadık. 32'lere kadar geri çekileceğini geçen hafta size söylemiştim. Geri çekilme geldi. Normal şartlarda daha fazla düşmesi lazım mı? Evet, şirket olarak lazım ama yükseltmez, düşürmezler.
Şunu söyleyeyim, 32'nin altına inersek 29'lara kadar, 29-30 TL aralığına kadar geri çekilme ihtimalimiz söz konusu. Alır mısın dersen şöyle bir olay söyleyeyim. 33,5 TL kırılırsa ve BOFA birinci alıcı olursa 35 TL'ye tekrardan çıkabilir. 33,5 TL kırılırsa ve dediğim gibi BOFA birinci alıcıysa 35'e sinyal verir ama öncesinde bir sinyal yok. ZGO aşırı sert yükseldi. Şu anda kesinlikle sektöründe aşırı pahalı bir konumda. Ki gün içinde bir ara X'teydi ki Bank of satışı. Yarın Bank of America tarafında bir satış görürsek gelecek hafta tekrardan 30 TL seviyesine kadar ZGO'da bir geri çekilme görebiliriz. Şu an çok balon yere şişirilen bir şirket konumunda. Formül Plastik Bank of alışına rağmen düştü. Şu anlık şirketimizde 37,5-38 TL destek bölgemiz. Ben 40 TL kırılmadan almam. 40 TL'yi kırdıktan sonra BOFA birinci alıcıysa 42 TL'ye kadar sinyal verecektir. Bunun dışında bir alım sinyali yok. Mevsu tarafında Bank of satışı var. Yani Mevsu'ya baktığımızda şu an Mevsu halka arzına yatay seyir sinyalinin devam ettiğini öngörüyoruz. 13.40'lara gelmeden ben bu hissede bir kuruş yatırmam. 13.40'a gelince tekrardan bakarız. Arf bir halka arzımız bugün canlı yayında da sorulmuştu, bakar mısın diye bakayım. Şu anlık yatay seyir sinyali devam ediyor. 28.5-28.60 bandına gelirse yükseltmen oradan tepki alıp tekrar 30'a gidecektir. Bunun dışında Zerge halka arzı ki en mantıksız halka arzımız açık ara farkla. ZGO değil miydi en mantıksız? Hayır. Zer Gayrimenkul daha da mantıksız. Şu an kendi sektörünün en pahalı ikinci şirketi konumunda ki ondan bir pahalı şirket Lidya var. O şirket son 5 yılda 30 kat arttı. Yani Lidya ile karşılaştıramazsın. Rakip analizine baktığımızda en pahalı şirket Lidya ama hani son 5 yılda 30 kat arttı. Yani bununla karşılaştırmak pek mümkün değil. Yani Lidya zaten çok büyük artış yaptı. Zer Gayrimenkul bu artış yapmadan gereksiz pahalı. Bu şirketin aslında eder fiyatı, Zer Gayrimenkul'ün eder fiyatı diyorum bak, ineceği fiyat demiyorum. 1,5 TL falan. 18 TL'de şu an yani bilimsel olarak bu şirketin gelmesi gereken nokta 1,5 TL falan. Hatta sektör ortalamasına gelirse bu şirketin gelmesi gereken nokta sektör ortalaması, bakın burada baktığımızda 0.85. Yani burada baktığımızda şirketin gerçekten 0.85 PDDD'ye gelmesi demek. Ne demek biliyor musunuz? Bu şirketin 1 liralara gelmesi demek arkadaşlar. 1 TL. Bildiğim 1 TL'ye 1 TL, 1 TL 10 kuruş civarına gelmesi lazım. Gelir mi dersen gelmez. Ama yüksek ihtimal 1-2 ay içinde 12 TL civarına kadar bir geri çekilmeyle karşı karşıya kalabiliriz. Yarın negatif yaparsak 17-13'e geri çekiliriz. 17-20 asıl destek noktamız, yani 17 TL diyelim, hatta 17 TL altına sarkarsak 14 TL'ye kadar geri çekilebiliriz. Arada ki bu hisseyi Bankof yükseltmiş. Yani Bankof isterse arada yükselir ama özellikle satışlar devam ettiği sürece tavan tavan serisi devam edecektir.
Ki Bank of Ara'da yükseltse bile eninde sonunda bu şirketin kaderi 12 TL civarlarına kadar geri çekilmek. Çünkü dediğim gibi sektörüne göre aşırı pahalı ve aşırı pahalı olmasına rağmen yani bu şirketi mesela 10 kat götürmek mantıklı değil, zaten aşırı pahalı. Bu şirketin 10 kat 15 kat götürülecek bir durumu bence yok. Hadi götürdüler diyelim. Hiç gerek yok. Aşırı zaten pahalı. Git başka bir gayrimenkul şirketini götür. Bu tamamen küçük yatırımcıya BOFA'nın yaptığı bir vurgun diye düşünüyorum ve geri düşürülmesi bence şart. En azından benim şahsi kanaatim bu yönde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Halka arzlara tek tek bakmaya çalıştım. Dediğim gibi daha fazla halka arz içeriği için abone olup bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, ayrıca açıklama kısmındaki linklerden Telegram ve Twitter hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.